Arkadaşlar, bugün Sen 31 kanalındayız. Bugün şey yapacağız. Şey izleyeceğiz arkadaşlar. %0,01 gol olma imkanlı golü izleyeceğiz.
Pulisic looking to get it through. Reijnders goes down. Penalty.
Penaltı verdi hoca. De Gea. Yok arkadaş, öyle değilmiş. De Gea kurtardı. Penaltı veriyor. Buna da penaltı vermezsin be. Vurdu ya, kaçırdı. Abi ben penaltı yok de kaçırdı ya. De Gea böyle Dudu. Abi hayattaki şansım işte. Biz bunu izlemiş miydik ya? Abi hayattaki şansım anasını satayım ya. Çok güzel bir aşırtma geldi Fenerbahçe'den. Uy. Rashford. Uy Rashford. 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 Ve çok güzel bir gol. Rashford. Şimdi o ne oğlum? Geliyor doğru kafası şey yaptı. Uf, çok güzel bir füze geldi. O ne be? Bazuka attı adam anasını satayım. Bu ne oğlum? Şimdi bir orta daha geldi. Orta geldi sandım lan. La Beşiktaş böyle bir gol mü attı? Musa Sow. Faul verdi hoca. Ama maç başladı ve gol. Hoca başlattı maçı. Hiç kimsenin haberi olmadan onların haberi oldu ve gol abi. Bu da çok güzel bir gol. Hoppala. İçeri bıraktı. Guyasi. Guyasi çekti topu. Bu da çok güzel bir gol. Adamın Petre çıkarttım be. Openda. Openda. O nasıl pas be? Openda çok büyük asist. Gol de çok güzel. Direkten dönüyor. Of. Yine Beşiktaş. Abi Beşiktaş. <gasps> Kaleciden diye olmuş. Abim ya. Dur. Manchester United 3-2'de 3-3 yapıyor. 3 3-0 3. 3-3 yapıyor Manchester United abi ya.
Tielemans. Çok güzel bir gol. Karşı kaleden bir. Uy, bu golü izlemiştik. Bu golü izlemiştik of. Ama gerçekten inanılmaz bir goldü ya. Bunu da izlemiştik. Rövaşata. Bu nasıl rövaşata be? Ronaldo. Çok güzel bir pas. Ronaldo tamamlıyor. Ronaldo'ymuş. Bir numara olunca bir an. Abi kaleci de öyle diyemezsin be. Uy Benzema. Benzema. Sen onları Benzema atıyor. Abi bu nasıl şey ya? Sen onları Benzema. Bir şutta iki direk olsa bile zor içeri girdi abi. Şansa bak. Lan. Oğlum. Beyninden kaçtı. Ya. Sektirmesen içeri girmiyordu belki de ya. Bir şut geldi. Direkt yine şansa bak. Birincisi direkt oldu. O da ayağıyla kurtardı. Uy 3 4 5 6. Abi sakin ol. Şimdi ne ya abi? Manchester City'ye bak, resmen Prime açmış. Bu ne abi ya? Kafa topu oynuyor ya satayım. Hadi benim aldım. Orada çeksem belki gol olabilir onlar be. Oy orta sahadan rakibi beklemedik bir şekilde abi. Lan. Oğlum. Nasıl olmaz dedi. Abi neden usulünü anasını satayım? Takım arkadaşı gol attı işte. Evet çok değişik bir şey oldu orada. Ya abi. Bırak sen goldü. Ne yapıyorsun? Uy, hakem vuruşu o ne? Çok güzel bir hakem vuruşu be. Bir pas geldi. Attığı gole bak. Tık diye <laughs> oyuncusuna çekti. Abi bu ne ya? Şuna bakın. Efsane bir gol gelmiş.
Grimaldo. Oha. De Bruyne. Hoppala. Oy. Abi çok güzel bir gol daha geldi. Of. O ne be? Top kontrolü de mükemmel, gol de mükemmel. Şuna bakın. Arama. Sen beni arama sakın. Aramanı istemiyorum. Evet, Mbappe kafa yemiş durumda. Mbappe ne oluyor lan? Yok lan, Neymar'mış anasını satayım. Yok, Mbappe o kadar gitti. Neymar sen de onu bir atsaydın da adam o kadar herkes çalmadı. Adam karşı kalede geldi. Böyle de beleşe golü attı be. Gidiyordu. Martinez mi? Herhalde. Martinez. Martinez. Martinez değilmiş. Ama çok güzel bir gol. Alvarez'miş. Alvarez oynamadı ki anasını satayım. Bir Alvarez'miş de. Bir şut geldi. İkinci şut. Evet. Martinez'e benzettim ama o neydi? Bunu da ya artık dedi. Of. Çok güzel. Onlar gitti, onlar kurtardı, onu yedi ya. Messi. Cüce. Cüce. Cüce olmuşlar. Cüce bir gün olmasa olmuyor aslında satayım ya. Messi. Verdi pasını. <laughs> Evet. Ama Messi'de çok büyük bir pay var. Çok gitti. Çok güzel çaldı onları. Uy. 90'a Barella gelişine vuruyor. İnternet çekiyor bu arada lan. Aga be. Üf. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Bir şut. Dur lan. Lan. Bir şut geldi ve gol. Öf be öf. Kvaratskhelia. Ya aga be hiç bana. Uy, çok güzel bir topuk golü. Harbiden de %0,01 atamaz onu. Oha oğlum. La çüş.
Abi 1, 2, 3, 4, 5. Abi çok sakin. Uy! Oha! Kaleci neredesin kaleci? Kaleci. Neredesin oğlum kaleci? Bir şut geldi. Uçak sandım, o ne lan? Üf. Of. Uy. Top en az 900 kilometre. O ne be? Top her türlü bir şey çizdi yani. Oo, aynı golü bunu atmışlar. Üf. Oy. O yerinde attı. Çok rahat kral. Bu ve gol. Üf. Bir şut geldi. Kaleci çıktı sandı ama içeri giriyordu. Yine de kurtardı onu da be. Çinliye bak. Bir şut. Kaleci defansa çarptı aga be. İkinci de evet. Oha, üzülüyordu. Atamadı diye üzülüyordu. Rakip öyle bir füze attı ki ondan sonra. Yok arkadaşı. Of, kaleci de iki kişiyi de öyle fake atmazsın be. Bir de kaleci. Ne kadar soğukkanlı satayım. Kaleci ne yapıyor kaleci? Kuleden gol geldi. Yapın ha. <coughs> Oha. Uy, tam 90'a. Top çizgi geçti ama gol. Abi. Uy. Arkadaş o top çizgi geçmişti ama nasıl sen? Ben de anlamadım. Oy, orta sahadan da gol atmazsın ya. Beklemedik şekilde kaleciler kalesinden çıkıyor. Ondan sonra orta sahada gol atıyordu arkadaşlar. Kaleciler de böyle var işte. Uy. Bir fake geldi. Bir çarp geldi işte. İşte ya Madrid'de olursam ben. Uy, çok güzel bir gol geldi. Üf.
Luis Suarez. Lan uzaklaştı. Dedi geçmez. Of. Öf. Lan kaleciye bak. Abi sakin. Kaleci. Nasıl bir kaleciydi ya? Ronaldo elini kıymıştı adamın o zaman. Biliyorum ben o şutu. Mbappe. Bari bir fake at da öyle vurdu Mbappe. Uy, gelişine bir füze. Bu nasıl? Roberto Carlos musun ya? Roberto Carlos mübarek. Ne yapıyoruz oğlum? Taktiğe bak be. Hiç kimse topu almadı. Arkadaşlarına bıraktı arkadaşları. Efsane, efsane bir füze. Saygı yaptı adam ya. O kadar yani. Oğlum bu ne lan? Juventus'a benziyor. Juventus değil ama of. Gol çok iyi be. Dembele uçma modu açılmıştı Dembele'de. Dembele gidiyordu. Dembele verdi pasını. Bir yer çok güzel bir gol. Yerden vurdu. Yok lan Mbappe şimdi. Mbappe. Mbappe. Foden. Git oğlum. Uy. Foden kafasında üçe vurmuş var ya. Ben buna e-futbolda öyle bir sinir oluyorum ki arkadaşlar. Kafasında üçe vurmuş bak. Uy. Uy. Dışarı. Defansa çarptı. Bir önüne bak önüne ya. Çok güzel bir abim. Umut o nasıl ama öyle güzel müdahale yaptı ki. Oha! Defansa bak yok. Defans Van Dijk'tan ya anasını satayım. O nasıl kurtarış be. Oradan da kafayla. De Bruyne. Çok güzel bir sol köşeye De Bruyne. Üf, o ne be. Oha! Kurtarmış. Direkten dönmüş, ondan sonra ayağıyla uzaklaştırmış. Aga. Bir şut. Uf. Çok güzel bir şut. Neymar. <laughs> Evet. Atladım ama oğlum. Atladım da çok bir şey yapmadı sanki diyor Neymar. 5. 5 kere paslaşmaktan sonra gol. O ne lan?
Abi pasa bak. Taçı kullandığı gibi pas verdi havadan. O da böyle bir gol attı abi. Musiala. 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 Abi bütün gol bence Musiala yazılmalı. Duyan duymaz. Duyan nasıl duymaz be? Üf. Madem öyle şaşırsın işte. Messi. Messi küçük enişte üf. <laughs> Şimdi tükürdüm ya. Ne reklam ya? Vallahi. Vallahi. Bitmiş arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.